Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Ekim ayında neler aldım? Bunların hepsine beraber bakalım istiyorum. Online'dan aldığım ürünler var ki çoğu online'dan aldığım ürünler. Bir tane de mağazadan aldığım bir ürün var. Zaten en bebeksi ürünüm o. Şimdi neler aldım? Bunların hepsine beraber bakalım. Şöyle öncelikle açmadığım bir tane kargom var. Onu beraber açalım istiyorum. Bu çok tatlı. Kendime bir sürü kurdele toka aldım. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız eğer tenise başladım. Yani eşim ve yakın arkadaşımla beraber tenise başladık. Böyle tenise giderken çok tatlı saç modelleri yapıyor herkes, görüyorum. Ben de onlara böyle takmalık çok güzel kurdele tokalar aldım. Biraz haddinden fazla aldım sanırım. Bir şey sevince de ben. Yani şurası bir tuhafiye dükkanı gibi. Şöyle iki tane beyaz kurdelem var. Bunları yandan iki toplayıp böyle takmayı düşünüyorum. Aynısının siyahı, çünkü kombinime uygun takmam gerekiyor bunları. Bunlar zaten sanırım üçlü şeklinde satılıyordu. <laughs> Şöyle bir de pembesini aldım. Pembesi aslında bir tık daha koyu. Burada daha açık çıkıyor. Sonra bunların küçük modellerini aldım. Bunlar lastikli değil. Bunlar şöyle tokalı. Bunları da böyle böyle takmayı düşünüyorum. Bunları dört renk şeklinde almışım. Bu dediğim gibi kendinden bir setti. Beyaz, pembe, kırmızı ve siyah şeklinde. Şu ufaklar şöyle bir dörtlü setti. Büyükleri de bu şekilde üç renk şeklinde satılıyordu. yirmi üç Nisan gösterisine çıkar gibi hazırlanıp tenise gitmeyi düşünüyorum. Ama çok tatlı ve çok güzel bir alışveriş oldu. Ben biraz kurdele takmayı seviyorum. O yüzden bunlar tenis dışında da benim çok işime yarayacaklar. Buna eminim. Ben bu tokaları kesinlikle kullanırım. Şimdi bir diğer ürünüme geçersek. Ben bu ara inanılmaz şekilde cilt problemi çekiyorum. Yani cilt problemimden kastım inanılmaz bir sivilce problemim var. Yani ergenlikte bu kadar sivilce çıkartmamıştım. Bu yaşımda sivilce çıkartıyorum. Yüz temizleme jeli olarak La Roche-Posay'inkini kullanıyordum yıllardır. Ama dedim ki acaba bunu değiştirmem mi gerekiyor? O yüzden herkesin önerdiği bir ürün aldım. O da Bioderma'nın bu yüz temizleme jeli. Yeni kullanmaya başladım. Nasıl bir etkisi olacak bilmiyorum. Kullananlar varsa aranızda lütfen yorumlarda bana belirtin. Memnun kaldınız mı, kalmadınız mı? Bunu değiştirsem mi, değiştirmesem mi?
Ama arada ürün değişikliği yapmanın iyi olduğunu düşünüyorum. Yıllardır La Roche'u kullanıyorum ama sanırım artık onu bırakmam gerekiyordu. Bir süre kullandıktan sonra bu konu hakkında sizi güncelleyebilirim. Ivır zıvırımız bittiyse asıl önemli olan konuya gelelim. En yakın arkadaşımla beraber böyle bir Girls Night yapmak istedik. Bu da evde pijama partisi temalı bir Girls Night'tı açıkçası. Ama hiç böyle istediğim bir pijama takımımın olmadığını fark ettim. O yüzden hemen gösteriyorum. Kendime Trendyol Milla'dan şöyle Victoria's Secret muadili, yani zaten bu çizgiler onların çizgisi, bir pijama takımı aldım. Hemen altında göstereyim size. Bunun sanırım şortlu modeli de vardı ama ben altı uzun olan modeli tercih ettim. Ee, kışın daha kullanışlı olacak çünkü. Şöyle yakından göstereyim. Kumaşı böyle değişik, yumuşak bir kumaşı var ve aynı zamanda da likralı. Bunun kumaşı ne diye geçiyor bilmiyorum açıkçası. Ama biraz terletecek bir kumaş olduğunu düşünüyorum. Zaten yorumlarında da belirtmişlerdi. Şöyle ikili bir takım. Eğer çeyizinize falan almayı düşünürseniz bence bakabilirsiniz. Victoria's Secret'ın çünkü fiyatları gerçekten çok uçmuş durumda. Ama tabii çeyizinizi alacaksanız da çeyiz ürünü olduğu için de verilebilir. Ama eğer böyle günlük olarak giymek isterseniz bu pijama takımına da bakabilirsiniz. Ben zaten Trendyol Milla'nın pijamalarını çok beğeniyorum. Kendi çeyizime de almıştım, öncesinde de almıştım, hala da almaya devam ediyorum. Eğer beğenirseniz sizler de bakabilirsiniz. Yine Trendyol Milla'dan gidelim. Bence bu ürünü bu sene herkesin üstünde göreceğiz. Çünkü ben bayıldım. Ürünümüz bu. Şöyle yakından göstereyim dokusunu. Rengine zaten bayıldım. Ee, daha önce kahverengi sevmeyen ben artık kahve aşığı bir insan oldum. Her şeyimi kahverengi almak istiyorum. Çok güzel. Sadece ben large almışım. Bence bir beden küçük alabilirsiniz. Yani bunun medium'u da olsa olurdu. Ee, şöyle alttan da açılıp bir saniye. İki fermuar var. Şöyle alttan da açıp böyle değişik modeller yapabiliyorsunuz. Çok kullanışlı. Ben kesinlikle diğer renklerine de bakacağım. Bir tane de ekru krem gibi bir rengi de vardı. Onu da almak istiyorum. Çünkü bu parçalar çok kullanışlı. Taytlarla, kot pantolonlarla, kumaş pantolonlarla, eşofmanlarla bile çok güzel durduğunu düşünüyorum. Hemen size üstünde de göstereyim. İçindekiyle pek olmadı ama bu şekilde hırka olarak da giyebilirsiniz. Önünü kapatıp yine hırka ama bir tık daha böyle kazamsı bir havası olduğu için kazak olarak giyebilirsiniz. Bu yukarı kadar da gidiyor şöyle. Şöyle boğazlı bir kazak da oluyor. <laughs> Ama şurası biraz rahatsız ediyor. Sanırım ben böyle kullanmayı tercih etmem.
Ama ben en çok sanırım şu alttan açılma işini de çok sevdim. İçine böyle bir cropla falan çok tarz durduğunu düşünüyorum. Siz isterseniz içine braletlerle falan da giyebilirsiniz kullanıyorsanız. Şöyle yakından göstereyim. Ya rengi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben kesinlikle diğer renklerine de bakacağım. Ama dediğim gibi almayı düşünürseniz bir beden küçük alabilirsiniz. Zaten kendi de birazcık bol ve oversize. Yani normalde ben L giyiyorum evet ama hani bunun M'si de bana olsa beni rahatsız etmezmiş sanırım. Ee, belki bir diğer renklerini M alabilirim. Gerçekten çok güzelsin. Bir kez daha seni çok sevdiğimi <laughs> fark ettim. Evet, şimdi diğer ürünlerimize geçelim. Ben sanırım bir havoş bağımlısı oldum. Havva Hanım'ı çok beğeniyorum. Instagram'dan da kendisini takip ediyorum. Yani bir influencer olarak da beni çok etkiliyor. Çok beğeniyorum yaşam tarzını da kendisini de. Ayrıca butiğine de aşığım. Yani o kadar takıntılıyım ki Havoş artık. Böyle her gün Trendyol'a girip, e, butiğine girip, sayfasına girip en yeniler yapıp yeni ürün neler yüklemiş bunlara bakıyorum. İki tane ürün aldım yine bu ay. Her ayda bu devam edecek gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi tarzını çok beğeniyorum. Hemen ilk ürünü göstereyim. İlk ürünüm şöyle ekru bir palazzo pantolon, kot pantolon kumaşında. Şöyle yakından da göstereyim. E, bu pantolonumu da yeni yıkadığım için yine ütüsüz. Ben bir şeyleri giymeden önce ütülüyorum. <laughs> Yani böyle oturup ütü yapmak da hiç benlik bir şey değil. Ben bunu kırk iki beden aldım. Kargodan çıktığında, e, olmayacağını düşündüm. Çünkü Havoş'u ne kadar sevsem de alt ürünleri bana pek olmuyor. Kalıpları biraz dar ve küçük oluyor. Ve genellikle kırka kadar ürünleri olduğu için alt ürünleri bana genellikle küçük oluyor. O yüzden, e, pek anlaşamıyoruz. Ama bunu kırk iki görünce hemen aldım. Ve zaten böyle bir renkte hiç pantolonum yoktu. Kargo paketini açtığımda bir küçük geldi. Dedim ki bu benim belime olmayacak. Ama oldu ve çok mutlu oldum. Hiç bu renk pantolonum yoktu. Hemen geriye gidip size gösteriyorum. Şu şekilde. Paçaları bol. İç gösterme probleminin pek olduğunu düşünmüyorum ama yine tabii ki bir koyu renk iç çamaşırıyla uygun olmayacaktır. Ee, ne olursa olsun açık renk bir pantolon olduğu için uygun iç çamaşırı istiyor kendisi. Çok beğendim. Ee, bana olduğu için de çok mutlu oldum açıkçası. Bir diğer ürünüm için de Havva Hanım'ı dediğim gibi Instagram'dan takip ediyorum ve kendisi bir Paris tatiline gitti. Paris tatilinde giydiği bir deri ceket vardı. Ben yıllardır aslında deri ceket almıyorum, giymiyorum ve böyle bir ihtiyacım olduğunu da bilmiyordum. Klasik o dar modelleri falan artık pek beğenmiyorum açıkçası. Ama Havva Hanım'ın üstünde görünce bayıldım. Hemen ürünü gösteriyorum. Kendisi bu. Böyle oversize, kısa ve şöyle bel kısmında bir lastik detayı var. Yakından göstereyim size.
Yani ben üstümde göstermek pek istemiyorum. Havva Hanım'ın birkaç fotoğrafını şuraya eklerim. Ya çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Tam bu mevsimler için çok uygun bir ceket. Hemen üstünde göstereyim. Ben bu ceketi M almışım ama yanlış hatırlamıyorsam zaten S ve M olmak üzere iki beden vardı. O yüzden en büyüğünü tercih ettim. Ama zaten kendisi yeterli bir bollukta. Şöyle. Arkasının lastikli olması güzel. Sadece belki bir tık daha uzun olmasını isteyebilirdim. Hani kalça bölgemi kapatsa daha mutlu olurdum. Ama hiç problem değil. Asıl olay zaten bunun önünü kapatınca. Hemen önünü de kapatayım. Şöyle kıvırıyoruz. Çok güzel ya. Çok güzel. Beli lastikli olduğu için de zaten hiç buradan bir düşme problemi yapmıyor. Direkt kendisi bu şekli alıyor. Ya kollarının bolluğu falan gerçekten çok iyisin. Açık da kullanırsak hemen öyle de göstereceğim. Çok fazla düğme detayı var. Biraz zor kapanıyor ama her şeklini size göstermek istiyorum. Önünü de kapatıp boğazlı halde de kullanabilirsiniz. Bu benim yine çok tercih edeceğim bir giyim tarzı değil ama size her halini göstermek istedim. Çok güzel. İnanın ki çok güzel yani. Ee, harika, bayıldım. Evet, size göstereceğim son bir ürünüm kaldı. Kendisi benim çok kıymetli bir parçam. Bu ayımın star parçası. Kendisi için çok uğraştım. Bulmak için inanılmaz çabalar sarf ettim. Hemen paketini de açıp hikayeyi anlatmak istiyorum. Şöyle ki kendisini Vetrina mağazasında bulabildim. Geçen ay size zaten bir bahsetmiştim. E, almak istediğim bir ayakkabı var diye ve bu ayakkabımız tabii ki sonbaharın eşsiz parçası olan Ugg Tazz modeli. Kendisi bebeğim, daha yani mağazadan aldığımdan beri kendim bile gelip açmadım, bakmadım. Bakmaya bile kıyamıyorum. Ben aslında Ağustos ayından beri bir Ugg alma sevdası içerisindeyim. Ama sanırım havalar tam olarak soğumadığı için almaya elim gitmedi. Bu benim yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Çünkü zaten havalar soğumaya başladığında herkes almaya başladığı için asla stokları yok, bulunamıyor. Ama sanırım Eylül'ün ortasından beri kendisiyle bir çaba sarf ediyorum. Online'dan üç tane aynı modelden sipariş ettim. Bir tanesi kendi numaram olan otuz sekiz numarayı söyledim. Ama e, bunun bir hata olduğunu biliyordum. Çünkü zaten herkes bir numara büyük alınması gerektiğini söylüyordu ve bunu zaten biliyorum. Bir hata yapıp, hata değil aslında, bazı gördüğüm videolarda da kendi numaranızı alın dediği için ilk olarak otuz sekiz numarayı aldım. Ayağıma oldu. Tabii ki bir terlik modeli. Buna hiçbir sözüm yok. Zaten ayağımızdan çıkacak ama yürürken arkasına basıyordum. O da zaten istenen bir şey değil.
O yüzden otuz sekiz numarasını iade edip otuz dokuz numara aldım. Zaten bu sıralarda stok e, bulmak çok zor. Büyük bir çaba sarf ediyorum. otuz dokuz numarasını aldım, buldum. Ürün geldi. Ama o ürünün de defol geldi. Dikiş hataları vardı. O yüzden e, onu iade edip bir tane daha otuz dokuz numarası söyledim. Bu sefer de kenarının dikişinin etrafında renk değişiklikleri vardı. O da beni rahatsız etti. Kendisinin bana artık online'dan yar olmayacağını anladım. Sonrasında Umut'la beraber İzmir'e gittik ve İzmir'de kendisini mağazadan buldum. Hemen size aldığım rengi göstermek istiyorum. Bebeğim. Yani o kadar zor elde ettim ki kıyamıyorum. İnanın ki kıyamıyorum. <laughs> Allah'ım, gerçekten inanamıyorum. Elimde tuttuğuma inanamıyorum. Ben klasik chestnut rengini istemedim. Yani istemedim derken çok beğeniyorum. Onu da çok beğeniyorum. Ama e, bu benim daha rahat kombinleyebileceğim bir renk olduğu için öncelik olarak bunları istedim. Seneye belki chestnut rengine de beraber yine bakarız. Benim için bu renk daha kullanışlı. Bu sand rengi olarak geçiyor. Dediğim gibi otuz dokuz numara aldım zaten. Yani gerçekten çok zor elde ettim. Bakmaya bile kıyamıyorum kendilerine. Kendimi de tebrik ediyorum sabrımdan ve azmimden dolayı. Bu sırada tabii ki Umut'a da teşekkür ederim. Çünkü çok fazla nazımı çekti bu konuda. Çok güzel. Tam bir zaten sonbahar ayakkabısı. Ben geçen sene Nişantaşı Shoes'dan zaten buna muadil bir e, ayakkabısı var, bir terliği var. Ben geçen sene kışın onları giymiştim ve giyebildiğimi, kombinleyebileceğimi anladığım an zaten bu sene orijinaline geçme kararı aldım. Benim için geçen sene çok konforluydu. Aşırı zaten ayağı o bile sıcak tutan bir üründü. Bu zaten hayli hayli tutacaktır diye düşünüyorum. Çok rahat kombinledim pantolonlarımla, eteklerimle, kumaş pantolonlarımla işe giderken, hafta sonları her türlü ben geçen sene o ayakkabıları giydiğim için bu sene de gerçekten parasına kıyıp orijinalini aldım. Çok mutluyum. Umarım uzun seneler beraber oluruz. Umarım senin başka <laughs> renklerini de alırım. Ama bu sefer hiç vakit kaybetmeden kesinlikle yaz sonunda alacağım ki bir hata olduğunda değiştirme imkanım olsun ve bu kadar uğraşmayayım. Seni seviyorum. Aramıza hoş geldin. Evet, Ekim ayında aldıklarım bu kadardı. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Ürünler hakkında sorularınız olursa yorumlarda seve seve cevaplayabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.